Lan lan öleceğim öleceğim öleceğim.
Bark atabilecek var mı bana?
Yardım edin. Amınıza koyayım, yardım edin. Lan sikildim arkamda. Allah. Lan ananı sikeyim oraya.
Oğlum bunlar beni takip et.
İstediğime göre.
Beni.
Oo!
Lan amınıza koy.
Oha, jilet mi?
Çok.
Lan sen o.
Yapıyorum ben. Cauldron'u yaptım.
Oo.
Beyler.
Odun atın, odun atın hemen seri.
Oğlum ortada 70 tane odun vardı.
Bark.
Nereye gitti amına koyayım?
Görünmüyor can sana gitti herhalde.
Lan sende envantere bak.
Al hepsini attım.
Heh.
Gece oldu.
Heh, tamam.
Orospu çocuğu.
Hayır, kirli.
Var.
Öldürün. Öldür.
Mert sana vuruyorlar Mert.
Lan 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 şeyi kurtarın amına koyayım. Can arıyor lan. Lan kaç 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 kaç. Ben böyle aldım onu.
Arkanda.
Ananı sikeyim.
Uzun adam.
Oh.
Oğlum beni de kovalıyorlar lan.
Kaçıyorum.
Lan dur. Taş atıyor. Orospu çocuğu. Böyle beni sikiyorlar. Taş atma amına kodumun onursuz kişi. 3 kişi, 3 kişi base'i saldırıyorlar. Amına koyayım, gelin buraya. Lan 3 kişiler.
Geldim.
Biliyoruz.
Bir de <laughs> can damdan atladı amına koyayım.
Odun bana taş varsa şey odun.